Barış Bey, üstünüzde ne var? Şu an üstünde pek bir şey yok. <laughs> Ama şimdi hoş bir ceket, rahat bir gömlek, bir de kravatım var. ne Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Hande Erçel ve Barış Arduç sete çıktı. Son olarak Burak Deniz ile birlikte bambaşka adlı bir dizimde rol alan Hande Erçel, şimdi Barış Arduç ile yeni film çekimleri başladı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in setteki fotoğrafları yayınlandı. Baş rollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı Rüzgara Bırak adlı romantik film çekimleri başladı. İstanbul'da başlayan çekimler Urla, Çeşme ve Alaçatı'da devam edecek. Barış Arduç ve Hande Erçel başrollerini paylaştığı Rüzgara Bırak film çekimlerinin ilk görüntüleri sosyal medya hesabından yayınladı. Oyuncu birlikte pozlarını paylaştığı fotoğrafa ''Biz sete çıktık ilk ve tatlı kareleri sizlerle paylaşmak istedik'' notunu paylaştı.